Nasıl özetlersiniz siz Anlı'nın Ya benim için o kadar güzel bir deneyim oldu ki yani böyle bu kadar güzel insanlarla tanıştım. Bu kadar uzun yol geçirdik birlikte. Ben çok mutluyum kendi adıma. Maya aldı galiba. <gülüyor> Maya. Maya. <laughs> <laughs> biraz üzüldüm. Biraz <laughs> Maya'dan birkaç <laughs> ay, kelime ay, alabilirim. Ben. Kerem Bey şöyle. Sizi de alabilirim. Demeyeceğim mi? Demeyeceğim değil mi? Bitti değil mi üzülüyor? <laughs> evet. Son evet. Bize biraz bu. anlatır mısın? Nasıl geçti senin için bu deneyim? güzeldi değil mi? Hı hı. en sevdiğin kişi kimdi? <laughs> yeni sezonla birlikte yeni karakterler girdi. Senaryoda çok değişiklik oldu ama eski oyuncularımız da burada. Siz neler söylemek istersiniz? 58 haftayı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani o kadar aslında hem uzun hem kısa bir evet ben <laughs> ağlamaktan <laughs> sesim gitti. Çok da yine çatıl kelebek oldu ağladım ben. Ee, çok güzeldi bizim için. Biz çok güzel dostluklar kurduk. Ve çok uzun çalıştık. O yüzden de bir buru tabii ki. Ama her son bir başlangıç. Ama iyiyiz. Hep beraber ve hep beraber. Evet, Sarp Bey Anıl sizi de böyle alsak gel, gel, gel. siz neler söyleyeceksiniz? Siz söyle. gel bir Yok, yok estağfurullah. partnerim e, Sarp oldu. <laughs> Sarp'la beraber. Aslında yani o yolun buraya gideceğini düşünmüyordum ben hakikaten e, Başak ile oluyor beraber olacağım. derken <laughs> e, derken Sarp Bozkurt'la partner oldum. <laughs> Ama seviyoruz. Biz bizim. <gülüyor> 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 bizim işi çok güzel tabii. Yani bilmiyorum Sarkoç'un durumu ama benim evet. için çok güzeldi. Harikaydı her şey. Ee, çok güzel bir ailenin parçası olduğumuzu hissediyoruz. Ee, yani sonlar acıtır. Burada acıtıyor biraz yerimizi <laughs> ama. bu e, kadar <laughs> şey <laughs> kendimizi rahat hissedebileceğimiz bir şekilde daha ne zaman bulacağız bunu? <laughs> evet. Sizi evet. de çok duygusal görüyorum. Neşe Hanım'ın mı? <laughs> <laughs> söyleyecek. Çok özür Ya e, Akif ya. Bir, bir, bir yıldır beraberiz. ailemizden daha çok birbirimizi gördük. Dert değil. İsmimi unutabiliyor insanlar. Hiç sorun yok. olacak? herkesi çok özleyeceğim. Ağlayacak. İlk önce ağlayacağım. Hmm. Ağlayacağım. <gülüyor> <gülüyor> Hande ile Kerem müthiş bir ikili oldular. Onların etrafında biz kast olarak birbirimizi çok sevdiğimiz ve hani dilimiz uyduğu için birbirine galiba bu iş buraya kadar geldi ve bütün dünyada seyredilen bir iş oldu. O yüzden çok gururluyuz, çok mutluyuz. Görüşmeye devam edeceğiz. Birbirimizi görmesek de özleyeceğimize eminim. Ee... <gülüyor> <gülüyor> beysen, <neler> <laughs> ben diyeceğimi dedin mi? <laughs> um, yok çok haklısın. Sen bitirmiş miydin? Yok yok bitirmedim. Geldi aldım bitirdim. Neyse özür dilerim. Dünya dünya listelerine girdi. Dünyanın birçok yerinde dizi izleniyor. Bayağı çok büyük bir reaksiyon aldı. Sizce biraz daha devam etmeli miydi yoksa tadı bu muydu? <laughs> Ona niye bakıyorsun? <gülüyor> <gülüyor> Dedim Hande Hanım. Her şey tadında ve çok güzel. <gülüyor> <gülüyor> yok yok ben gerçekten tamamen tatili artık ihtiyacım olduğu için bunu olarak Yoksa diyorum. yani bir seneden bu ekiple beraber bu ekiple çalışalım. her şeyi çekersiniz. Evet. Yani. Gerçekten <laughs> müthiş bir ekip. Evet. Ha, bu vakitte herkes İspanyolca, İspanyolca öğrenmeye başladı. <laughs> Latin Amerika'ya hitap eden muhteşem bir dizi. Ben kendi adıma bu diziye tabii ki herkesten daha sonra gelmiş oldum ama bir sene içerisinde bir anda baba oldum. <laughs> İki tane torunum var şu anda. Muhteşem, keyifli bir ekiple çalıştık. Ee, muhtemelen buradan ayrıldıktan bir süre sonra daha bunu idrak ediyor olacak insanlar. Gerçekten şahane bir ekipti. <laughs> Küçük beyefendi siz neler söyleyeceksiniz? Neler söylemek istersin? Yani ben can rolü oynadığım için çok mutluydum. Yani ben bu diziyi çok sevmiştim gerçekten. Yani ben burada biraz da olmayı çok severdim yani. Ben seni çok seviyordum. Sete kalmayı bile düşünüyordum. Karavanlarda kalmayı bile düşünüyordum. Yani can rolü çok özleyeceğim. en yani sevdiğin kişi kim? En sevdiğim kişi galiba bu sette Maya. Yani <laughs> Çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok çok sağ olun. Teşekkürler Teşekkürler. bakalım. Hadi bakalım. Gidiyoruz. İyi yapsınız Geçtim, kutlamış, evet ya, <laughs> <böyle bir kesinlikle. gülüyor> kırıklı, kırıklı, kırıklı. Evet, 58 haftayı geride bıraktık. Evet. Ee, biz de sürekli set ziyaretlerinde bulunduk sizleri. <laughs> 58 Bizimle haftayı... beraber çektiniz arkadaşlar. <laughs> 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 Nasıl özetlersiniz Anna Hanım'ın etkisini? Evet. Ya benim için o kadar güzel bir deneyim oldu ki. Yani böyle bu kadar güzel insanlarla tanıştım. Bu kadar uzun yol geçirdik birlikte. Ben çok mutluyum kendi adıma. Maya aldı galiba. <laughs> Maya Ay, biraz üzülüyor. Biraz şey mayadan birkaç kelime Ay, alabilirim. Kerem Bey şöyle sizi de Demeyeceğim mi? Demeyeceğim değil mi? Bitti değil mi üzülüyor? <laughs> evet. Son evet. Kez Bize biraz anlatır var. mısın? Nasıl geçti senin için bu deneyim? Güzeldi değil mi? Hı -hı. En sevdiğin kişi kimdi? Kerem. Güzeldi. <laughs> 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 <gül <laughs> yeni sezonla birlikte yeni karakterler girdi. Senaryoda çok değişiklik oldu ama eski oyuncularımız da burada. Siz neler söylemek istersiniz? 58 haftayı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani o kadar aslında hem uzun hem kısa bir... Evet ben ağlamaktan sevdim gitti. Çok da Yine tatlı Kelebek oldu ağladım ben. <laughs> ee, çok güzeldi bizim için. Biz çok güzel dostluklar kurduk. Ve çok güzel çalıştık. O yüzden de bir buruz tabii ki. Ama her zaman bir başlangıç. Ama iyiyiz. Hep beraber ve hep beraberiz. Evet Sarp yanıl ve Bey sizi de böyle alsak gel, gel, gel. siz neler söyleyeceksiniz? Siz de bir gel konuşacaksınız. Yok, Yok estağfurullah. <laughs> partnerim e, Sarp oldu. Sarp'la beraber. Sarp ne beraber. Ne Aslında e, yani o yolun buraya gideceğini düşünmüyordum. Ben hakikaten e, Başak Başak ile oluyor beraber olacağım. Derken, e, derken Sarp Moskut'la partner oldu. Ama seviyoruz. Size <laughs> <laughs> Bizim için Bizim için çok güzel tabii. Yani bilmiyorum sarf için durum ama benim evet. için çok güzeldi. Harikaydı her şey. Ee, çok güzel bir ailenin parçası olduğumuzu hissediyoruz. Yani sonlar acıtır. Bu da acıtıyor biraz yerimizi ama eee şey olacak bu kadar kendimizi rahat hissedebileceğimiz bir sef şey daha, <laughs> evet. daha daha zaman bulacağız bunu biliyoruz. Evet. Yaradanı, sıla dolun içersiniz. Sizin de evet. çok duygusal görüyorum. Mesih Hanım'ın ah. şeyler söyleyecek. Çok <laughs> özledim. Ya, e, Akif ya. Bir, bir, bir yıldır beraberiz. ailemizden daha çok birbirimizi gördük. Dert değil. İsmini unutabiliyor insanlar. Hiç sorun yok. olacak? herkesi çok özleyeceğim. İlk önce ağlayacağım. Ağlayacağım. <laughs> Hande ile Kerem Müthiş bir ikili oldular, onların etrafında biz kast olarak birbirimizi çok sevdiğimiz ve hani dilimiz uyduğu için birbirine galiba bu iş buraya kadar geldi ve bütün dünyada seyredilen bir iş oldu. O yüzden çok gururluyuz, çok mutluyuz. Görüşmeye devam edeceğiz. Birbirimizi görmesek de özleyeceğimizi eminim. Ne ee... neler <laughs> Ben diyeceğimi dedin mi? <laughs> ee, yok çok haklısın. Sen bitirmiş miydin? Yok yok bitirmedim. Geldi aldım bitirdim. <laughs> Neslihan'ın ödülü. <işte. gülüyor> ne önemli dedim. Dünya, dünya listelerine girdi. Dünyanın birçok yerinde dizi izleniyor. Bayağı çok büyük bir reaksiyon aldı. Sizce biraz daha devam etmeli miydi yoksa tadı bu muydu? <laughs> ona niye bakıyorsun? Önce ona ben Dedim Hande Hanım. Her şey tadında ve çok <gülüyor> <gülüyor> yok yok ben gerçekten tamamen tatili artık ihtiyacım olduğu için bunu çok odaklıyım. yoksa yani bir seneden bu ekiple beraber bu ekiple çalışalım. Her şeyi çekeceğim. Evet, yani. şeyi evet şeyi gerçekten evet. müthiş bir ekip. Evet. Bu vakitte herkes İspanyol İspanyolca öğrenmeye başladı. <laughs> Latin Amerika'ya hitap eden muhteşem bir dizi. Ben kendi adıma bu diziye tabii ki herkesten daha sonra gelmiş oldum ama bir sene içerisinde bir anda baba oldum. <laughs> İki tane torunum var şu anda. Muhteşem, keyifli bir ekiple çalıştık. E, muhtemelen buradan ayrıldıktan bir süre sonra daha bunu idrak ediyor olacak insanlar. Gerçekten şahane evet. bir ekipti. Küçük sorayım. beyefendi siz neler söyleyeceksiniz? Neler söylemek istersiniz? Yani ben can oynadığım için çok mutluydum yani. Ben bu diziyi çok sevmiştim gerçekten. Yani ben burada biraz da olmayı çok severdim yani. Ben seti çok severim. Sete kalmayı bile düşünüyordum. Karavanlarda kalmayı bile düşünüyordum. De... Yani ben can çok özleyeceğim. En yani... sevdiğin kişi kim? Çok teşekkür ederim. Şey. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkürler Hadi bakalım. Gidiyoruz.